Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere daha önce öğretmediğim Dimension kısmını öğreteceğim. Bu kimi ekranlarda olmayabilir. Yani şöyle bunu bir kaldırayım. Sizin AutoCAD ekranınız bu şekilde olabilir. Dimension'ı nasıl buraya getireceğim? Daha önce öğrettiğim gibi sağ tıklayıp AutoCAD'i seçiyorsun. Dimension'ı getiriyorsun masa üstüne. Daha sonra bunu buraya getirip taşıyabilirsin. Şimdi arkadaşlar, buralar ölçülendirme kısmı. Dimension altında da aynı menüler var. Başlayalım. İlk etap linear. Örnek veriyorum, şöyle bir dikdörtgen yaptınız. Linear'ı alarak ilk noktaya, ardından ikinci noktaya tıklıyorsun. Yükseklik verip tıklıyorsun. Şu boşlukta göstermem gerekirse linear komutunu aldıktan sonra başlangıç noktası, bitiş noktası, ister ESC'ye basıp iptal et, istersen yeniden komutu alıp tıkla, tıkla, tıkla. Fark etmez. Seçip siliyorum. Yeniden linear komutunu aldım. Daha sonra buraya tıklıyorum. Alt köşesine tıklayıp sağa çekiyorum ve burada kalması için, oynamaması için tekrar tıklıyorum. İkinci de aynı işlemi yapar arkadaşlar Aligned. Yani yatay mesafeyi verir. Şöyle size kanıtlayayım. Aligned'ı alıp buraya tıkla, buraya tıkla. Bak dikkat et, 31.71 yukarıyla aynı. Yatayda da aynı şekilde ölçer. Farkı ne o zaman? Aligned arkadaşlar, görselde de gördüğün gibi eğik mesafeleri de ölçülendirir. Yani bu iki köşeye tıklayarak şu mesafeyi de ölçebilirsin. Üçüncü komut çok önemli değil ama aklınızda soru işareti kalmasın. Örnek veriyorum, bir tane yay sahibisin. Arc length, bunu alarak seçtiğin yayın yay uzunluğunu ölçülendirebilirsin. Bunu hiçbir zaman kullanmadım, kullanmazsınız diye tahmin ediyorum. Burada ise arkadaşlar ordinate var. Bu ne? AutoCAD ekranı koordinatlı bir ekran biliyorsun. X, Y şu düzlem 0.0. Tıkladığın yerin X ve Y değerlerini ölçebilirsin. Tıkladığında ise ekranda kalıcı olarak bırakırsın. Örnek veriyorum. Bir daha aldım ordinate'i. Şuraya tıkladım, yukarı çektim. Bak dikkat et. 1667, 1709. Yani 1709'dan 1667'yi çıkart. Aradaki mesafeyi bulursun. Bunu aldım. Tıkladım. Yatayda ölçüyorum. Aldım. Tıkladım. Yatayda ölçüyorum. Dikkat et, çok bir fark yok. Niye? Boyda, yani şu düzlemde boy olarak hemen hemen aynı. Fakat yatayda farkı var. Demek ki burası X, buralar Y koordinatı değil mi? Seçip sildim. Şimdi en önemli araçlar, ölçüm araçları radius, jogged, Diameter, angle. Jogged'ı pek kullanmıyorsunuz. Görsel şekli bozuk olduğu için. Mesela radius'u aldım. Radius komutunu aldım arkadaşlar. Çembere tıkladığın zaman o çemberin yarıçapını ekrana yazdırabilirsin. Ya da Diameter tam çapı alarak çemberin çapını buraya yazdırabilirsin. Jogged ne işe yarıyor? Bu da radius ölçüyor. Fakat bak dikkat et, şöyle bir Sembolü var. Yani bunu ben daha önce hiç görmedim. Hangi meslek grubu kullanıyor bilmiyorum. Okey mi arkadaşlar? Bir çemberin aynı anda radiusunu ve çapını ölçülendirebilirsiniz. Bunları silelim. Ha, bu şekilde bu sırada bir yay varsa yayın da radiusunu, çapını ölçebilirsiniz. Seçip siliyorum. Sırada arkadaşlar Angular açı ölçer var. Şu çizginin, örnek veriyorum, şöyle eğik bir çizgi yapalım. F8'e tıkladım. Eğik olması için. Altına da bir tane dik çizgi çiziyorum. F8'e bastım dik olsun diye. Açı Angular'ı alıp yataya, bak şunu aldım komutu. Yataya ve eğiye tıklayarak aradaki dereceyi, açıyı öğrenebilirsin. Bir örnek daha vereyim. Örnek veriyorum, şöyle bir çizgin var. Bunun açısını öğrenmek istiyorsun. Hemen zemine bir tane dik yapıyorsun arasındaki açıyı öğrenmek için. Açı ölçeri alıp bir buna tıkla, bir de buna tıkla. Aradaki uzunluğu derece olarak verebilirsin. Şu arkadaşlar şurayla devam edeceğim. Bakın bu komut aslında SolidWorks'te çok aktif kullanılıyor. Quick Dimension, hızlı ölçülendirme. Yani bunu alıp tıkladığın zaman Enter diyorsun ve direkt ölçülendirmesini atabiliyorsun. Fakat mesela bir çember alayım arkadaşlar. Bunu alıp tıkladım, Enter dedim. Radius'u verdim. Yani her bunu aldığımda tıklamam lazım. Diğer programlarda böyle değil. Üzerine tıkla, çemberse otomatik algılıyor. Ben vakit kaybı olarak görüyorum. Ama yine de aklınızda bulunsun. Sırada baseline ve continue var. Örnek veriyorum. Bir tane boş ölçülendirme yaptın. Baseline'ı alarak sıfırdan her tıklamanda ekleyerek arttırabilirsin. Yani nasıl söyleyeyim? Şu senin ilk noktan. Bu ikinci noktan. Bu da üçüncü noktan. Linear'ı alarak önce bir ölçülendirme ver. Şöyle. Daha sonra baseline alıyorsun yukarıdan. Dikkat et. Sıfırlamıyor. İlk baştan sona kadar toplam uzunluğu veriyor. Yani sen şu arayı ölçmek istiyorsan 144 eksi 107 yapman lazım. Bura açık kalsın, farkı tam öğrenin. Linear aldım. Aynı şekilde şuradan hiza çekiyorum. Tıkladım, tıkladım. Eğer continue alırsanız arkadaşlar, bu daha çok mimari, elektrik mesleklerinde kullanılıyor. Dikkat et, kaldığın yerden sıfırlayarak alıyorsun. Yani bunun gibi toplayarak gelmiyor. Her arayı kendi içerisinde ölçülendiriyor. Bu ölçülendirme de böyle proje çizimlerinde bunları tam teyit ederiz, öğretiriz.
Şimdi arkadaşlar şu kısmı öğretmiyorum. Niye öğretmediğimi de söyleyeyim. Örnek veriyorum. Bir çember var. Bu ne? Center mark. Bunu alıp çembere tıklarsan ortasına bir artı veriyor. Yani sana merkez noktasını belirtiyor. Buna gerek yok ki. Zaten ben bir çember çizdiğim zaman OSnap aracıyla Object Snap, bu iki ders önce öğretmiştim. Çemberin merkez noktasını sana veriyor. Yani örnek veriyorum, bir çember çizeceksen içerisine şu merkez noktasını zaten alabiliyorsun. Ama bunlar da olmazsa olmaz. Niye? Mesela bu üzerindeki ölçülendirmenin üzerindeki yazıyı takla attırabiliyor. Ters çevirebiliyor. Seçip, bak seçip patlatarak sağ alttan explode ederek bunu parçalara ayırmış oluyorsun. Seç, explode komutuna tıkla. Yani ne yaptın? Yazıyı seçip rotate komutuyla döndürebilir. Yazıyı seçip move ile yukarı taşıyabilir. Şurayı seçip uzatabilir. Yani ilkel objeye dönüştürüyorsun. Elle çizmiş gibi. Bunu da böyle öğretebiliriz. Yazı boyu, yani örnek veriyorum şunun biraz daha büyümesini ya da küçülmesini istiyorum. Bu ayar kısmı bir veya iki video sonra bunları da size ayar olarak öğreteceğim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.